Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle birlikte vs atıyoruz.
Eyvah, denize düştüm.
Kim yener acaba? Çok merak ediyorum.
Çıkarsın beni buradan.
Hadi be.
Gelemiyorum. Bekle seni
Bir girmedi. Evet arkadaşlar, şimdi Adem'i hadi bakalım.
Ben de başladım.
Aa, internet gitti lan. Aa, neyle vurdun lan?
her tabii ki.
Aa, öldü. Arkadaşlar çok
Ay, buradan hemen
Ya.
çok kötü vuruşlar yapıyor bu Adem.
çıkamarım yoksa.
Çok sinsi. Aa! Ama sen kaç yıldır oynuyorsun bu PUBG'yi?
Geliyorum.
Ha.
Hadi geliyorum. Gel gel, sen başarırsın.
Abi ben de kaç yıldır oynuyorum ama işte öyle güzel vuruşlar yapamıyorum.
Ananı satayım, canım sıfır.
Lan vuramıyorum. Ha, sen.
Tamam.
Allah, öldüm. Oo, öldüm sandım. Bir an kendimi öldüm sandım. Ne yapıyorsun lan?
Ha.
Arkadaşlar bu arada şeyin kanalına abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Adem'in kanalına.
Adem.
Oh be.
Adı
Adem BJK 01 yazın çıkar.
Adem Bey ne?
Birden denizin içine.
Adem BJK 01 yaz çıkar.
Hadi hadi.
Ha, Adem BJK 01'miş.
Gel gel gel. Çok yüksek.
Adem BJK.
Canım birdi lan.
Oğlum.
Ananı satayım lan.
Hı.
Adem BJK 01. Adem'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha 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 ha.
Lan.
Beni denize atamadım.
Hadi Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Gel gel sana bir şey söyleyeceğim.
Ne? Heh. Ne oldu? Ne oldu? He, bir şey ya Adem.
<laughs>
Allah'ım ya. Bir şey söyleyeceğim diyor.
Ayaz ne oldu lan?
O lan.
Lan nasıl vuruyor?
Yanlışlıkla vurdum. <laughs> Allah, canım sıfır.
Lan.
Canım sıfır. Bir de bize bot diyorlarmış.
Ve birisi var.
Adem sana biri bot demiş ya videonda.
Biliyorum onların. Allah cezasını versin.
Çok uzaklaşma.
O.
Geri gelemezsin.
Neyse bir şey olmaz.
Zor gelirsin. Merak etme. Şimdi babanı çıkacağım.
Oğlum.
Lan oğlum.
Ananı satayım canım bir.
Hayır, hayır.
Ananı. Canım bir. Canım bir gelme.
Hayır.
Aa, vurdum. <laughs> Vurdum ama kendim öldüm.
Canım bir. Canım bir lan.
<laughs> Canım bir, ikide bir canım bir olup duruyor ha. Ay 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 ay. Ay.
HS attım lan havada.
Lan oğlum vuramadım lan.
Ay denizde birisi var. Kaç.
Arkadaşlar tam vuruyorum ama Adem şey yapıyor. Direkt beni vuruyor.
Ateş ediyor.
Aa. İkimizin yanında bir. Hayır, yumrukla geliyor, yumrukla geliyor.
Bakalım.
<laughs> Yumrukla geliyor. Aa, aa, aa. Hadi bakalım.
Baba. Ayaz bundan sonra eğlenceli atak.
Tamam. O zaman da çekeyim mi YouTube'u? YouTube'a şey yapayım mı?
Ay ben böyle
Ha?
Çekme lan.
Tamam o zaman çekmeyeyim.
ay araba almam lazım.
Lan üst üste iki kere maç kazandım lan.
Araba.
Lan.
Ananı satayım.
Ay ay vurma. <laughs> Vurma.
Beni bana ateş eden birisi var ya işte o.
<laughs> Allah. Ah. E e e e. A, ay.
E e e.
E e e. Dıgıt dıgıt cıkız cıgıt cıkız cıgıt cıkız. Ne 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 ne. Ronaldo Adem 01 lan.
Hayırdır baba.
Sen 12 misin?
Ayaz sen ne?
Sürmeye geliyorum.
Evet.
Oğlum ikide bir öldürüp duruyor ha. Deli deli oldum.
Üstüne
Ayaz senin kanalın da bayağı abone kazanıyor.
İşte. Ama o 9 abone var lan.
içindeyim.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
15 aboneydi.
Ay olamaz.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın duymadıysanız. Ha, kazandı.
Ben 100.000 plaket istiyorum.
<laughs>
Lan oğlum ya.
Ben 100.000 plaket istiyorum.
Videoyu kapat.
Hadi arkadaşlar bay bay, iyi günler dilerim.
YouTube olmak da yok.
Hoşça kalın.